Evet, bir mavi öz ile alınan ödüllere daha yakından bakacağız ve geçtiğimiz sunuculardaki pingimiz kaç olacak onu öğreneceğiz. Olaya bir mavi öz ile bakmamak lazım aslında. Çünkü bu miktar sadece sizin sunucuyu değiştirmeniz için ödenen bir miktar. Evet, sizlere harika ödüller veriyor ama ana hesabınızı geçirecekseniz eğer işiniz zor. Şimdilik geçiş yaptığınız sunuculardan RP'niz olsa dahi geri dönemiyorsunuz çünkü henüz açılmadı ve ne zaman açılacak bilmiyorum. Eğer sizin için zaman sıkıntı değilse önce RP'nizi alın, sonra sunucunuzu değiştirin. Çünkü Türkiye hariç RP alırsanız daha pahalıya mal oluyor. Görevleri yapmak için 21 Şubat'a kadar vaktiniz var. Kazandığınız jetonları harcamak için ise 28 Şubat'a kadar. Oyun size toplamda 120 hoş geldin jetonu veriyor ve bunları kazanmak için çok fazla oyun oynamanız gerekiyor. Açıkçası yüksek pingle ne kadar zevk alırsınız orasını bilemem. Aynı zamanda 100 tane de hazine jetonları veriyor ve bu jetonları da çok fazla oynayarak kazanabilirsiniz. Son olarak ise tüm şampiyonları vaat ediyor. Belli bir süre acı çekerek çok fazla ödül kazanabilirsiniz. Hazine jetonları ile ebedi kostüm, efsanevi kostüm ya da TFT için efsanevi minik yumurta alabilirsiniz. Hoş geldin jetonları ile çerezlik ama önemli eşyalar alabilirsiniz. Mesela toplam 60.000 turuncu öz alabilirsiniz ya da bir sürü totem. Listeyi ekrana ekliyorum, oradan kontrol edebilirsiniz. Sizler için yan hesap açtım ve 5. seviyeye getirdim. 5. seviye yapmazsanız görevleri göremezsiniz. Sunucumuzu seçtikten sonra tekrar geri dönüş yapamıyorsunuz, en azından şimdilik. Oyun bulmakta gerçekten uzun sürdü ve bu yüzden ben de yapay zekaya karşı girmek istedim. Oyun hızlı bitsin diye Yorick'i seçtim. Türkiye sunucusunda sabit 2 pingle oynuyordum ve buraya geldiğimde ise sabit olarak 350 ping alıyorum. Şunu söyleyebilirim ki videoyu çekerken bile daraldım. Hani çok fazla oynatmanız gerekiyor ve bunun için gerçekten buna katlanabilirseniz helal olsun. Sakın ödülleri görüp ana hesabınızı getirmeyin. Sizler de önce yan hesap açın, kendi ortalama pinginizi öğrenin ve ona göre karar verin. Aksi takdirde bazı arkadaşlarım gibi LoL'ü geçici süreliğine bırakabilirsiniz yan hesabınız yoksa. Evet, bu videoyu yapmakta gerçekten geç kaldım. Hem çok soruyordunuz hem de sizlere sadece iyi yanını anlatmak istemedim. Sonuçta yine de cebinizden para çıkacak bunun için. TR sunucusuna geri dönmek için 2600 RP vermek zorundasınız. İncelememi istediğiniz farklı şeyler veya konseptler varsa yorum olarak ekleyin. Bu sıralar çok az video atıyorum çünkü farklı konular arayışındayım. LoL'den birazcık sıkıldığımı itiraf etmemde sakınca olmaz sanırım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıcakla kalın. Destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.